Muhsin Yazıcıoğlu, Muhsin Dağı'nda anıldı. Kahramanmaraş'ta 16 yıl önce helikopterin düşmesi sonucu hayatını kaybeden Büyük Birlik Partisi kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki 5 kişi, Muhsin Dağı'nda anıldı. Büyük Birlik Partisi, Kahramanmaraş Türk Ocağı ve Anda Arama Kurtarma ekibinin organizasyonuyla Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen çok sayıda kişi, Göksun ilçesine bağlı Kızılöz Mahallesi'nde bir araya geldi. Anma etkinliğinde Kur'an-ı Kerim okundu, Yazıcıoğlu ve arkadaşları için dua edildi. BBP Genel Başkan Yardımcısı Bülent İspir, törende yaptığı konuşmada, davanın hukuki sürecini yakından takip ettiklerini ve bütün detayların ortaya çıkmasını istediklerini söyledi.
الذين إذا أصابتهم الفاتحة. تفكرون. هو الله.
Ondan hasıl olan şu anda bizim de toplanmamıza vesile olan özellikle Muhsin Yazıcıoğlu kardeşimiz için hasreten yanında bulunan şehitlerin de ruhuna hediye ettik. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Yazıcıoğlu'nun milletin kalbinde taht kurduğunu aktaran İspir, şunları kaydetti.
Rahmetli Genel Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehadete yürüyüşünün 16. yılını idrak etmek üzere toplantımızı teşrif eden herkesi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Rahmetli Genel Başkanımız 55 yıllık kısa ömrüne asırları sığdırabilmeyi başarmış, ardından gelenlere kutlu bir dava ve yüksek bir karakter bırakmıştır. Bir şekilde kendisini tanıyan herkesin ittifakla işaret ettiği üzere o her zaman haktan, hakikatten yana olmuş ve vatanı, milleti uğruna hayatını vakfetmiş bir liderdi. Bütün hayatını başına gelecekleri asla hesap etmeden vatanı, milleti ve devleti uğruna vakfetmiş Genel Başkanımızın hakka yürüyüşünün üzerinden 16 yıl geçmiş olmasına rağmen hala onun şehadetine sebep olanların ortaya çıkartılamamış olması başta Büyük Birlik camiası olmak üzere aziz milletimizin vicdanında derin yaralar açmaya devam etmektedir. Bu hususta biz adeta insanüstü bir gayretle gerekli hukuki süreci yakından takip ediyor, ısrarla araştırılmasını istediğimiz hususları soruşturma dosyalarına sunuyoruz. Tüm şehitlerimize ve yine Genel Başkanımız ile birlikte Hakk'a yürüyen İsmail Güneş, Erhan Üstündağ, Yüksel Yancı, Murat Çetinkaya ve pilot Kaya İstektepe'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle bir kez daha deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarına da sabrı cemil niyaz ediyorum.
Konuşmamın ardından katılımcılar, helikopterin düşmesi sonucu Yazıcıoğlu ve beraberindekilerin hayatını kaybettiği 2100 rakımlı Muhsin Dağı'na yürüdü.